Göynük deyince şüphesiz ki ilk aklımıza gelecek olan Akşemseddin Hazretleri olacak. Akşemseddin 14. yüzyılda yaşayan Türk alimi, tıp insanı, aynı zamanda da Fatih Sultan Mehmet'in hocası. İstanbul'un fethinden sonra Fatih Sultan Mehmet hocasının İstanbul'da yaşamasını ister. Ancak Akşemseddin Göynük'e yerleşir ve burada vefat eder. 1464'te Fatih Sultan Mehmet hocası Akşemseddin için bu türbeyi yaptırır. Göynük gezinizde özel bir güne denk gelmek istiyorsanız Mayıs ayının son haftasında Akşemseddin Hazretleri Anma Günü düzenleniyor. Sade bir yapıda olan türbe altıgen yapılı ve kubbe ile örtülüdür. Akşemseddin Hazretlerinin sandukası ceviz üzerine kabartma yazı ile süslü. Bu da Osmanlı ağaç işçiliğini yansıtıyor bizlere. Akşemseddin Hazretlerinin sandukası haricinde türbede oğulları Sadullah ve Emrullah Çelebilerin de sandukası bulunuyor. Diğer çocuklarının ve ailesinin mezarı da türbenin bahçesinde bulunuyor. Akşemseddin Hazretlerinin türbesinin hemen yanında Gazi Süleymanpaşa Camii bulunuyor. Orhan Gazi'nin oğlu Gazi Süleyman Paşa tarafından 1331-1335 yılları arasında yaptırılmış. 1999 yılında geçirdiği yangında hasar alan cami 2000 yılında tekrar restore edilmiş. Dikdörtgen planlı ve ahşap tavanlı cami kesme taştan inşa edilmiş. Cami ile birlikte inşa edilen ve aynı isimle anılan Gazi Süleymanpaşa Hamamı da aynı meydanda bulunuyor. Çifte hamam olarak kesme taştan inşa edilen hamamın taşları ve iç mimarisi ender bulunan eserlerden.